Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanardağ patlaması yapacağız. Malzemelerimiz sirke, kırmızı gıda boyası, su ve karbonat. İlk önce suyumuz var. Şeyimizi atıyoruz. Kırmızı gıda boyamızı. Tamam. Bununla işimiz bitti. Sonra bunu dökeceğiz. Bu kadarcık bir şey. Bakabilirsiniz şöyle. Sonra bunu da dökelim. Şimdi karıştıralım azıcık. Şimdi karışmamız bitti. Şimdi sirkeyi döküyoruz. Evet, beğendiyseniz tekrar yapabilirim.